Selamlar, hoş geldiniz. L G S ile ilgili bir çıkarım videosu, bir sonuç veya ne olabilir veya ne oldu, sıralamalar nasıl olacak, bunlarla ilgili kendi branşımı referans alarak yorum yaptığım bir videoyu izliyorsunuz. Ee, L G S sonrası genelde, hatta tüm sınavlar sonrasında genelde böyle video yapıyorum kanalda kalması adına. Çünkü benim için kıymetli. Şunu söyleyeyim, Y K S'ye de az zaman kaldı. Orayı için izleyip buradan bir çıkarımda bulunma, e, düşüncesinde olan öğrenciler olabilir. Ee, onlar için şu bilgiyi paylaşmam lazım. Ben yaklaşık dört yıldır neredeyse M E B'in, Ö S Y M'nin yaptığı tüm sınavları takip ediyorum. Dikey geçiş sınavı, K P S S, Y K S'nin hepsi, T Y T, A Y T. Aynı şekilde hem S B S hem TEOG hem de L G S sorularının hepsini uzun süredir S B S'yi zaten liseye geçtiğinden beri takip ediyorum. Yani düşünün altı yedi yıllık bir aslında takip var burada. Ama tüm, e, Ö S Y M ve M E B tarafından uygulanan tüm sınavlara baktığınızda ben üç dört yıldır hepsini takip ediyorum. Şunu gözlemledim. Bu yılın bu, e, L G S ile birlikte birazcık daha yeni nesil tamam, yeni nesil tamam, çok uzun soru tamam, çok şekilli soru tamam ama sanki biraz da şekillerde okuduğunu anlamada kaybolan, matematiğin geri planda kaldığı düşüncesiyle azıcık daha zannediyorum ki daha matematik temelli, daha anlaşılabilir, daha fazla sizin matematiğini anlayıp devam edebileceğiniz soru tiplerine yöneliş var. Tabii ki bu bir yanlış yorum olabilir ama şunu söylemek istiyorum. Eğer Y K S'ye de girecekseniz bence hala işte çıkmışları çözüyorsunuz. Eminim çözmüşsünüzdür ama bu zamana kadar çözmediyseniz bence hala iki bin on altının Y G S'si, hala iki bin on yedinin Y G S'si bence çözmeye değer. Lütfen bir göz atın arkadaşlar. Bunlar faydalı olabilir. Sadece bir öngörü, sadece bir çıkarım ama dediğim gibi zararı olmayacaktır size. Bence iki bin on altı ve on yediye de göz atabilirsiniz. L G, şey, L Y S'si farklıdır. A Y T için bakmayın. Müfredatı değişikti çünkü. Ama en azından Y G S kısmı için, T Y T kısmı için bence bir göz atabilirsiniz. Hatta iki bin on sekize bile T Y T A Y T oldu orada. Göz atabilirsiniz. Bunu söylemiş olayım. Şimdi L G S ile ilgili çıkarıma gelirsek, veliler de izliyor olabilir, öğrenciler de izliyor olabilir. Burada yapacağım yorum, bu standart sapma konusu hep gündeme gelir. İşte sapar sapmaz bilmiyorum, o da artık ne kadar doğru ne kadar yanlış ama yüzdelik dilim olarak ben konuşacağım. Hani puan olarak okullar evet günün sonunda şu kadar puanla alındı diye söylüyoruz ama üniversite sınavında da nedir? Yüzdelik dilim esastır. O yüzden bu konuşma yüzdelik dilim üzerinde dönecek. Baştan bunu söyleyeyim. Benim matematikte gözlemlediğim en üzücü yıllardan birisiydi. Niye? Çünkü S B S'den sonra T E O'ya geçildiğinde e, ya da T E O'nun ikinci ya da üçüncü yılıydı tam hatırlamıyorum ama bir on sekiz bin tane birincinin çıktığı bir sene vardı. O sene sorular rezildi, hatırlıyorum. Yani çok kolaydı. Ya geçiş senesi miydi ya geçtikten bir iki yıl sonra mıydı? Bir şeydi, tam hatırlamıyorum ama birinci kırıla gitti. Herkes bir sürü birinci oldu. Şimdi bakın, kelimede bile bir yanlışlık var. on sekiz bin tane birinci. on sekiz bin miydi neydi şeyini de tam hatırlamıyorum ama o civarda çok fazla birinci vardı.
Burada sorun şu arkadaşlar. Sınavınızın ben genelini bilmiyorum. Ama ben matematik soruları paylaşıldığında, herhalde bir, bir gün sonra paylaşıldı. Forumlarda da dolaşıyordum. L G S'ye dair birkaç forumda öğrenciler işte hakkımı helal etmiyorum şeyleri doluydu. Onu söyleyeyim. Hani ben ne kadar çalıştım, ben şunlara çalıştım, ben bu kadar hazırlandım. Bana gelen sorulara bak diye çok fazla sitem içeren paylaşım vardı. Ben ilk başta dedim niye böyle bir paylaşım bulunuyorlar? Çok mu zordu? Ta ki soruları görene kadar. Soruların açık söyleyeyim yaklaşık on tanesini sadece göz atarak bile e, hani işlem kalem bile kullanmanıza gerek kalmadan bazıları çıkabilecek tipteydi. Ki bence böyle olmaması lazım. Kaldı ki size sürekli işte yeni nesil, size sürekli güncel piyasadaki kitaplar farklı soru tiplerini söylerken sınavın bana kalırsa piyasa kitaplarıyla alakası yoktu. Hadi son nasıl söyleyelim on beş yirminci soru aralığı diyelim. Orada birazcık belki size yaklaştırılabilecek tipteydi ama bana kalırsa sınav ve sizin hazırlandığınız dönemdeki kitaplar, belki kendi çalışmalarınız vesaire sınavla pek örtüşmedi. Yani sınavın soruları hem daha kolaydı, belki yapamamış da olabilirsiniz. Bu sizi üzmesin çünkü çalıştığınız tip, soru tipiyle bence karşılaştığınız soru tipleri biraz farklıydı. Ama söylüyorum gerçekten bu tipte bana kalırsa gelmemeliydi. Bana kalırsa birazcık daha zor, birazcık daha sizi uğraştıracak, düşündürecek. Daha doğrusu çalışanla çalışmayanın ayırt edeceği bir şekilde gelmeliydi. Günün sonunda ne olacak söyleyeyim. Çok fazla matematik çalışıp iyi bir şekilde hazırlanmış olsanız dahi sizden daha az çalışarak daha çok çözmüş olan, sizden daha az bilgiyle daha çok çözmüş olan arkadaşlarınız, rakipleriniz oldu muhtemelen. O yüzden burada arkadaşlar matematik hem bir o kadar belirleyiciyken hem de bir o kadar bana göre yüzdelikliğinde bir o kadar belirleyici olmaktan uzaklaştı. Ne demek bu? Ne anlamamız lazım? Şunu anlamanız lazım. Eğer diğer branşlarınızı bilmiyorum dediğim gibi ama matematik özelinde eğer matematiği zaten çok çözdüyseniz bana kalırsa sınavın ortalaması matematik olarak kolaydı. O yüzden ortalamanın fazlasının matematiği kolay bulduğunu ve çözdüğünü düşünüyorum. Yani sizin için burada matematik belirleyici değil ama çözdüyseniz. Eğer çözmediyseniz de bir o kadar belirleyici. Yani matematikten düşük yaptıysanız da genelinden fazlanın, yani yine düşünüyorum. Bence çoğu öğrenci ortalamanın üzeri matematiği rahat yaptığı için matematikte geride kaldıysanız, işte ne demek geride kalmak? Bir yanlış geride kalmak değil arkadaşlar. Hani öyle demiyorum ya da kaç yanlış artık bilmiyorum. Hani sonuçlar tabii ki elimizde yok ama e, kötü bir netiniz varsa işte on doğru atıyorum yirmi sorudan on doğru. Hani bu birazcık bence o sınav için altta kalan bir net sayısı olacak. O yüzden bu sizi geriye kesinlikle düşürecektir. Çünkü ortalamanın üzerinde e, rahatlıkla yapılabilecek bir sınav olduğu kanaatindeyim. E, benim de dediğim gibi iki tane çalıştığım öğrenci vardı zaten. Hani matematik soruları Sıkı hazırlanan bir öğrenci için bence rahatlıkla karşılık bulup yapılabilecek soru tipleriydi. Eğer bu şekilde bir branş varsa yine zor soruların geldiği, atıyorum fen bilimlerinde zor geldi. Orada çok zorlandınız. Heh, matematiği doğru yaptıysanız, matematiğiniz iyi bir net getiriyorsa burada sizin için belirleyici olan da fen olacaktır. O yüzden dediğim gibi matematiği eğer düzgün yapamadıysanız, netleriniz biraz az kaldıysa bu sizi biraz fazla aşağı çekebilir. Ama çok fazla doğru yaptıysanız da yüzdelik dilimde diğer derslere göre çok fazla oynatmayabilir. E işte yapmamaktansa yapmak yine her türlü daha mantıklı oluyor. Okulların e, yüzdelik dilimleri değişebilir. Okulların kontenjanlarında değişiklik olabilir. O yüzden eski verilerdeki bazı okullar işte tekrar yapılanmaya, onarıma gidiyor. Başka okullara kaydırılıyor. O yüzden şey düşünmeyin, işte istediğim şey gelmedi, olmayacak, kesinlikle yapamıyorum. Hayır arkadaşlar, belli olmaz. Dediğim gibi hani okulların hem kontenjanları değişiyor hem bazı kaydırmalar gerçekleşiyor. O yüzden beklemenizde fayda var. Merak etmeyin. Artık bir sınav döneminizde geçirdiniz. Lütfen biraz rahatlayın. Tamam, olan oldu. Geriye dönüp geriye sarıp zamanı işaretleyemeyeceğiniz için lütfen kendinize yük bindirmeyin. Birazcık rahatlamaya çalışın. Elinizden geldiğinizi zaten yaptınız. Bir yıldır çalışıyorsunuz. Evet, bundan sonra umarım kanalda takipte kalırsınız. dokuz, on, on bir, on ikide de sizle birlikte bu yola devam ederiz. Bu arada hem Ankara içerisinde hem de belki birkaç başka ilde de sizlerle birlikte buluşma düşünüyorum. Hani L G S sonrasındaki dokuza geçecek öğrencilerle diyeyim. Ara sınıflarla da buluşacağız tabii ama sizle de buluşma düşünüyorum. Belki bir dokuzuncu sınıf yaz kampı olabilir. Okula başlamadan hızlı bir matematik tekrarı veya dokuzun konularını size hızlıca öğrettiğimiz bir kamp olabilir. Bu şekilde planlar var. Bunları da Instagram'dan paylaşıyorum. Buradan da duyuracağım, bilginiz olsun. Katılmak isterseniz de bunları takip edersiniz. Evet. Genel olarak tekrar özetlemem gerekirse bu yıl matematik sizler için hem çok belirleyici oldu bana göre hem de bir o kadar belirleyici olmaktan uzaklaştı. O yüzden umarım ortalamanın üzerinde bir net yapmışsınızdır da matematik sizler için çok fazla sıkıntı yaratacak, sizi geriye çekecek bir branş olmaz. Kendinize iyi bakın. Artık yeni bir hayat sizi bekliyor. Lise tercihlerinizde de hepinize şimdiden başarılar dilerim.